Merhaba, İstediğin Gün ve Saatte sloganıyla yayın yapan WomTivi'de Bir Yazar Bir Eser programının bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Yılmaz Bozan. Güneşin Gölgesinde Üşüyenler adlı romanıyla bizimle birlikte bugün. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Tekrar hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Malum koşullar, elimizden geldiği kadar iyi olmaya çalışıyoruz ama maalesef çok da iyi değiliz.
Evet.
İnsanların her gün öldüğü, hastanelerin dolup taştığı bir ortamda.
Evet. Evet. Bundan daha iyi nasıl olur diyoruz.
Aynen öyle.
Sizi daha önce ağırlamıştık. İzleyicilerimiz hatırlayacaklar Son Nefeste Aşk romanınızla.
<laughs> Evet, evet.
Ondan sonra Güneşin Gölgesinde Üşüyenler geldi. Birazcık hatırlatalım izleyicilerimize. Yılmaz Bozan kimdir, neler yapar?
Tamam, hatırlatalım. Sağ olun. Aslında çok daha erken buluşacaktık ama o bahsettiğimiz malum pandemi süreci yaşamın her alanını etkiledi.
Evet. Evet.
Yayın camiası da payına düşeni fazlasıyla aldı. O yüzden <laughs> biraz rötarlı oldu.
Evet.
1976 Adıyaman Kahta doğumluyum. 10 yıla yakın Adana sürecim oldu. Son 12-13 yıldır da Antalya'da yaşıyorum. 20 yılı aşkındır edebi anlamda kıyısında, köşesinde zaten amatör çalışmalarımız vardı.
Evet.
Son 4-5 yıldır da son nefeste aşkla dedik ki artık bunu biraz daha profesyonel bir hale getirelim ve dostlarla buluşalım. Güneşin Gölgesinde Üşüyenler de yeni çıkan, daha 2 hafta oldu, yeni kitabımız.
Birazcık Son Nefeste Aşk'ı da hatırlatalım izleyicilerimize. Ben okudum. Gerçekten nefes nefese okunan <laughs> bir kitap. Başta benim elime verirken de öyle söylemiştiniz. Hiç başından kalkmazsanız bir solukta bitirirsiniz diye. Gerçekten öyle bir kitap.
Evet. Sağ olsunlar, şimdi pandemi koşullarına rağmen bizim kitlesel buluşmalarımıza vesile olan kitap fuarları, imza günleri, söyleşiler, davetler, bunların hiçbiri olmamasına rağmen ikinci baskıyı yaptı.
Hı hı. Evet ve kapak değişti. Çok güzel olmuş.
<laughs> Evet.
Gösterelim onu izleyicilerimize şöyle. Albenili bir kırmızısı var. Evet.
Yani sayısal veriler çok da önemli değil ama bu koşullarda bir kitabın ikinci baskıyı yapması önemli, değerli bir olay.
Tabii.
Bunun da birinci nedeni sağ olsun sizin gibi dostların o ilgilerini, desteklerini, beğenilerini esirgememeleri.
Teşekkür ederiz.
Öte taraftan da benim adıma mutluluk veren nokta o 8 yıllık emek bir şekilde karşılığını buldu.
Evet.
Ön planda duygusal bir dramı işliyoruz.
Evet.
Ama arka tarafta da gene günümüz Türkiye'sine dair birçok çarpıcı realiteyi işlediğimiz, anlatmaya çalıştığımız Türkiye kokan, hayat kokan bir kitap.
Hı hı. Evet.
Aşk ama o malum televole kültüründeki gibi saraylarda, yatlarda ya da Mars'ta falan geçen bir hikaye değil.
Hı hı. Değil, evet.
Önceki programda da vurguladım.
Hı hı.
Asgari ücretin 2800 lira olduğu bir ülkede neyi anlatırsan anlat, aşk da dahil. Bu gerçekle bağdaştırdığın zaman okuyucunun ruhuna, zihnine dokunabilirsin.
Evet. Evet.
Demek ki bunu naçizane başarmışız ki sağ olsunlar ikinci baskıyı yaptı. Yeni kitaba gelecek olursak, Güneşin Gölgesinde Üşüyenler.
Evet.
Bu da gene arka bölümde tarihleri göreceksiniz.
Hı hı.
Haziran 2013'te start alan bir çalışma. Bitimi gene 7-8 yılı falan buldu. Gene ön tarafta psikolojik roman formatında değerlendirebileceğimiz bir kitap. Maalesef günümüz Türkiye, Orta Doğu ve genel anlamda da dünyanın temel sorunu olan cinsel istismar ve kadın olgusunun ön planda oldu.
Evet.
Ama yine perde arkasında günümüz Türkiye'sine ortak şikayetlerimize, sancılarımıza, yaralarımıza, umutlarımıza dair birçok gerçeği serpiştirdiğimiz bir çalışma oldu. 2 hafta gibi kısa bir süre olmasına rağmen geri dönüşler başladı.
Evet, hemen okunmuş ve güzel yorumlar var.
<laughs>
Yine kendimizi bulduk romanın içinde. Birebir yaşıyormuş gibi hissettik diyen okuyucular var. Ben de okuyacağım.
Beklerim sizin de.
<laughs> Çünkü bugün elime geçti.
Tabii bir öğretmen olarak sizlerin yorumları, eleştirileri benim için ekstra önemli.
Teşekkür ederim. Biraz bu edebiyat yolculuğundan bahsedelim. Şimdi neden yazıyoruz? Mesaj vermek için mi? Yoksa içimizdekileri dökmek için mi? Bu nereden nereye doğru gidiyor Yılmaz Bozan'ın edebiyat yolculuğu?
Evet. Valla buna birçok arkadaş farklı cevaplar veriyor. Ama muhtemelen çoğu benim gibi düşünüyordur. Birey yaşamda yaptığı şeyleri önce kendisi için yapar.
Evet.
Kendisi için yapmak zorundadır.
Evet.
Edebiyatta da bu şekilde bakıyorum. Önce kendim için yazıyorum. Ama öte taraftan yazar olmak, aydın olmak bir yerden sonra bireysellikten sıyrılmayı gerektiriyor.
Evet.
Yaşadığım bir coğrafya var. Milyonların ortak bir takım beklentileri var, hayalleri var, kahkahaları var, gözyaşları var.
Evet.
Bunları naçizane dile getirme, dokunulamayan bir takım yerlere dokunma ve gücümüzün yettiği oranda biraz da ışık tutma olayı. Tıpkı bizden önceki ustaların bize tuttuğu o ışığı, o feneri bizim de halkımıza, bu topraklarda yaşayan insanlara tutma gibi bir sorumluluğumuz var.
Evet.
Bireysel kısım bir yana, önce kendim için yazıyorum ama genel anlamda da bu coğrafyadaki insanlara biraz ışık olabilme gibi bir hedefim var. Burada da benim çok önemsediğim bir realite var. Şimdi ülke olarak bizim şöyle temel bir sorunumuz var. Pofpoflama, Harikayız, şahaneyiz, muhteşemiz.
Evet, evet, evet.
Evet, dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir takım güzelliklerimiz var. Müthiş bir takım değerlerimiz var.
Evet.
Bunu koyduk bir tarafa.
Hı hı.
Ama öte taraftan, burası önemli, dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir takım negatif özelliklerimiz de var.
Maalesef, evet.
Yani birbirimizi kandırmaya, etmeye gerek yok. Bu kadar kadın katliamının olduğu, çocuk istismarının olduğu, çevre katliamının olduğu, insanların gülmeyi unuttuğu bir coğrafyayı kimse toz pembe mükemmel anlatmasın.
Evet.
Hastayız, sancılıyız, bir ton sorunumuz var ve bunlar maalesef artarak devam ediyor.
Evet.
Devam ediyor. Toparlayacak olursak, benim edebiyat yolculuğundaki temel hedeflerimden biri Türkiye'nin edebi realitesiyle ilgili. Kafka, Dostoyevski, Camus benim hayran olduğum bir isimdir mesela.
Evet.
Bunlar edebiyatın çok başka bir boyutundaki insanlar.
Evet.
Tartışmaya kapalı bunlar. Tabii ki kafa yoracağız.
Hı hı.
Ne? Bu adamlar ne anlatıyor? Nasıl buraya geldi? Edebiyatla ilgilenen herkesin bir yandan bu kısmı kurcalaması gerekiyor. Ama öte tarafta 5 dakika okunan Türkiye denilen ülkede yaşıyorum ben.
Evet.
İnsanlarımızın büyük bölümü 400 kelimeyle algılıyor, yorumluyor, düşünüyor, konuşuyor, derdini anlatıyor.
Evet.
Ve bu 400 kelimenin maalesef yarıya yakını küfür ve argodan oluşuyor.
Evet.
Şimdi tekrar söylüyorum, hassas bir nokta, farklı algılanmasın, yanlış da anlaşılmasın.
Hı hı.
O sizin gibi değerli öğretmenlerimizin donanımlı %3'ü, 5'i, hadi iyimser olayım, %10'u teşkil eden o bölümü bir tarafa koyuyorum.
Evet.
Ama öbür taraf 400 kelimeyle yaşıyor. Ben şurada kalkıp 14.000 kelime verdiğim zaman %90'a hitap edemem, %10'a hitap ederim.
Evet.
Açık konuşuyorum, benim derdim o %10 değil. Benim derdim gündelik yaşamın o bir ton derdinden, stresinden, probleminden dolayı 5 dakika okuyan, çoğunun o 5 dakikayı da okumadığı kitapla, edebiyatla koca buzdağlarının oluştuğu bir okur gerçekliğim var.
Evet.
Ben o buzdağlarını elimden geldiğince ne kadar eritebilirim? Temel hedeflerimden, amaçlarımdan bir tanesi bu. Ki bundan dolayıdır, siz de bilirsiniz. Kitap yazarken bir yazarın dikkat etmesi gereken onlarca kriter vardır, kalıp vardır, kuram vardır ve hiçbirini takmıyorum.
Evet.
Hiçbir umurumda değil. Bir nokta hariç.
O 400 kelimelik beyne ve ruha ulaşma, yani dil.
Evet.
O anahtar, beni ilgilendiren tek kısım bu.
Anlatım diliniz bu amaçla oluştu demek.
Yani bunu ekstra zorlamadım ama biraz da doğalında, ama temel hedefim bu.
Evet.
Ben o 400 kelimelik dünyayı buraya aktaramadığım zaman %90'a ulaşamam.
Hı hı. Evet.
Bu nokta önemli. Dönem dönem eleştiri de alıyorum. İşte edebiyatta bir takım farklı unsurların eyvallah, evet olması lazım. Ama ben Türkiye'de yaşıyorum.
Evet.
400 kelime ve bunun 200 tanesi küfür ve argodan oluşuyor.
Evet.
Hatta sırada bekleyen projelerimden bir tanesi yaşadığım bir olay. 5 dakika bir yerde bir sohbette kulak misafiri olmak zorunda kaldım. 25-30'larda iki tane gencecik insanımız. Öğretmenim yemin ediyorum o 5 dakikalık muhabbette kullanılan 500 kelimenin 490 tanesi küfür ve argoydu.
Of of of. Evet, bundan ben de çok muzdaribim.
Bu kadar. Tabii.
<laughs>
Yani dünyanın en fazla küfreden, en fazla sinirlenen kültürlerinden bir tanesiyiz. Bunun nedeni o 400 kelime.
Evet.
Bitiyor çünkü.
Fakat gençler bunu belki de böyle bir büyüklük malzemesi olarak kullanıyor. Yani küfredersem yetişkinler küfreder veya bu adamlık.
Hı hı. Kültürel boyutu da var.
Evet.
Kültürel boyutu da var. 400 kelime tükeniyor. Ondan sonra ne yapacak? Küfredecek, argo konuşacak, tuhaf tuhaf bir takım mimikler yapacak, şeyler yapacak. Yani edebi anlamda o buzdağlarını eritme bana göre edebiyat dünyasının da temel kaygılarından biri olmalı. Aksi halde gidişat nereye gidiyor biliyor musunuz? Bu pandemi illetinden önce kitap fuarları, imzalar, söyleşiler, şehir dışı programlarım çok yoğundu benim.
Evet.
Bu da hassas bir nokta, yanlış anlaşılmasın. Ataol Behramoğlu, Ahmet Telli gibi bu coğrafyanın ve hatta dünyanın en önemli değerlerinden, bu örnekler çoğaltılabilir.
Hı hı.
Bakıyorum imza standında 30 kişi, 50 kişi.
Evet.
Burası yanlış anlaşılmasın. Tırnak içerisinde yazarcık, şaircik, neydi belirsiz X şahsının standında o popüler kültürün rüzgarıyla etkisiyle 3 saat boyunca imza kuyruğu.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Ahmet Telli gibi bir isim orada. 30 kişi, öte taraftan 20 yaşında, 22 yaşında muhtemelen kopyala yapıştır vesaire. Bu aşağılama değil, lütfen yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Ama şu gerçeklik var. Şimdi o X kardeşimizden 100 bin tane topladığın zaman Ataol Behramoğlu'nun bir parmağı eder. Ahmet Telli'nin bir tırnağı eder.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Halka inme, halkı tekrar kitapla, edebiyatla buluşturma olayı, o buzdağlarını eritemezsek tehlikeli bir gidişat var. Ondan dolayı bu süreçte bu noktayı ayrıca önemsiyorum.
Evet. Kendileri gibi bol küfürlü konuşan ve yazan bir
Hı hı. Hı hı.
Yazarın, şairin peşinden gidecekler doğal olarak.
Aynen öyle.
Ya da bol resimli olacak, fazla yazı olmayacak.
Hı hı. Hı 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 hı.
Zaten okurken sıkılıyor. Evet.
Yani böyle bir tehlike var. Benim de ekstra böyle bir kaygım var. O yüzden dil olayı son nefeste aşk çok çok farklı bir hikaye.
Hı hı.
Güneşin gölgesinde üşüyenler çok çok farklı bir hikaye.
Evet, ikisi birbirinden çok farklı.
Ama ortak nokta ki programdan önce siz de baktınız yorumlara, dil aynı.
Evet. Evet.
Ve muhtemelen ne kadar yazarım bilmiyorum ama bu dil ta ki o buz dağlarının erime durumuna göre aynı kalmaya da devam edecek.
Bu arada bu da yanlış anlaşılmasın. Hani 400 kelimeden fazla kullanmayan insanlara hitap ediyorum derken ben de onların dilini kullanıyorum anlamında değil bu.
Değil, değil, değil. Tabii canım değil, değil, değil.
Hı. Evet.
Ama nedir? Yani bu biraz şeye benzer. Fransızca konuşuyorsunuz, ben Almanca konuşuyorum.
Hı hı.
Bildiğimiz tek dil bu. Ne olur anlaşabilir miyiz? Anlaşamayız.
Anlaşamayız tabii ki.
Ya sizin biraz Almanca bilmeniz lazım ya benim biraz Aynen, aynen.
Evet. Bir ortak noktada buluşmamız lazım.
Ortak nokta da o küfür ve argo kısmı gerçekliği yansıtma adına verdiğim bir örnek.
Hı hı.
O ruha, o kapasiteye ulaşabilmek gerekiyor.
Evet.
Yoksa yazarın da emeği boşa gider, okurun da zamanını boşa harcamış olursun.
Evet. Evet. Peki bu hangi yayın evinden de nasıl alsın izleyicilerimiz?
Evet, aynı yayın evi.
Kitabınıza nasıl ulaşsın? Hı.
Benim biraz tutucu bir damarım vardır. Paydos yayın evi.
Evet, Paydos.
Buradan huzurlarınızda tekrar başta Veysel Bey ve diğer emeği geçen arkadaşlara teşekkür edeyim. Paydos'tan çıktı bu da. Sosyal medya kanalından bana ulaşıp direkt imzalı edinebiliyorlar. Gene yayın evimin resmi internet sitesi olan harikakitap.com sitesinden bu iki versiyonda imzalı edinme şansları var.
Hı hı.
Ama onun dışında birçok farklı internet sitesinde ve belli başlı kitap evlerinde kitabımız yerini aldı.
Hı hı. Peki sürekli takip etmek istiyorum ben Yılmaz Bozan'ı, yazılarını sürekli okumak istiyorum derlerse bir blogunuz, bir sürekli yazdığınız bir köşeniz yok.
Hı? Ha yok, <laughs> değildir. Bunu daha önceki programda da sormuştunuz.
Hı hı.
Öyle düzen...
Ben işte teşvik ediyorum, olsun açın bir blog diye.
Hı hı hı. <laughs> Sağ olun, sağ olun. Şimdi ara ara şey geliyor, tabii bu proje kitaplar oluyor. İşte hocam hani siz de katkı sunar mısınız? Hay hay sunayım.
Hı hı.
Nasıl yapacağız? İşte 5 sayfa. Arkadaşlar diyorum kusura bakmayın ama ben işlediğim olgular derin olgular, toplumsal olgular. Bunları 3 sayfayla anlatabilecek kadar daha ustalaşmadım.
Oo.
O yüzden o tür bir takım talepleri, şeyleri de geri çevirdim. Bakalım şu süreç bir bitsin, şu illetten bir kurtulalım. Olabilir tabii, neden olmasın. Ama şu an o anlamda öyle düzenli bir şey yok.
Olsun. Peki şimdi sırada ne var?
Sırada ne var? Şu an bir nadas dinlenme olayı, çünkü çok yoruldum.
Hı hı.
Dediğim gibi 2013'te start alan bir çalışma ki bunu edebiyattı değil mi sizin de?
Evet.
<laughs> Bir edebiyatçı olarak çok iyi bilirsiniz.
Evet, Türk dili.
Hikayenin 2013'teki haliyle şu halini karşılaştırıyorum. Yılmaz diyorum, sen ne yaptın bu hikayeye? Tanımıyorum, ben de tanımıyorum. <laughs> Bayağı titiz, uzun ve yorucu bir çalışma oldu. Şu an Güneşin Gölgesinde Üşüyenlerin dostlarla buluşmasının keyfini bir süre çıkarmak istiyorum. Ama uzun vadede benim elimde şu an 400-500 civarı mevcut çalışma var zaten.
Evet. Bunlar küçük küçük hikayecikler şeklinde mi?
Bunlardan şiir var, denemeler var, öyküler var ya da taslağı, her şey hazır olduğu halde yıllardır daha eğilemedim, ilgilenemediğim yüzlerce çalışma var. Bunlardan bir iki tanesi son dönemde beni bir yoklamaya başladı. Yılmaz hadi bak, Güneşin Gölgesinde Üşüyenler çıktı, sıra bize gelmedi mi? Böyle bir dürtükleme olayı başlıyor.
Evet.
Bakalım birkaç ay sonra biraz bir dinleyelim. Bu doğumun keyfini çıkaralım, dostlarla buluşalım. Ondan sonra beni dürtükleme durumuna göre muhtemelen yeni bir çalışmaya start vereceğiz.
Peki o kenardaki şiirler, yazılar da yine böyle toplumsal konularda.
Bu benim asla vazgeçmeyeceğim bir olay. Daha önce de konuşmuştuk.
Hı hı.
Sanat için sanat, toplum için sanat.
Hı hı. Evet.
Ben bir sivrisineğin anatomisini, psikolojisini dahi anlatsam mutlaka bu ülke umutlarımız, sevinçlerimiz, acılarımız, öfkelerimiz, taleplerimiz olacak.
Evet.
Ya da bir yaprağı anlatayım.
Evet.
O olacak.
Evet.
Ben onsuz yaşayamam. Çünkü benim genlerime, yaşam algıma, felsefeme, dolayısıyla kalemime yön veren temel gerçeklik bu.
Evet.
O yüzden o toplumsal... Ha, bunu söylerken yanlış anlaşılmasın. Burada işte aşkı anlattık. Ha, bu kitabı okuyan dostlar, o bahsettiğim arka bölümde onlarca toplumsal boyutu işledi.
Hı hı.
Ama şu ana kadar gelen yorumlarda yayılmaz işte hidroelektrik santralleri özelinde çevre katliamına yer verdiğin o bölüm çok baskın olmuş, biraz ne bileyim konuyu gölgelemiş gibi bir eleştiri, bir yorum gelmedi.
Evet. Evet.
Kararında o asıl olayı, asıl duyguyu bastırmadan, onun önüne geçmeden bunlar var ve olmaya devam edecek.
Evet. Evet, mutlaka bir toplumsal sorundan arka planda da olsa bahsedilecek.
Hı? Edilecek ama benim umudum, temennim şu, acılardan, gözyaşlarından değil, umarım bir takım şeyler değişir.
Hı hı.
Güzelliklerden, kahkahalardan daha fazla söz ederiz.
Evet, evet, evet.
Evet. Ara ara benim de düşündüğüm bir şey. Yani bakıyorum ya Güzelliği anlatalım, aşkı anlatalım, paylaşmayı anlatalım ama ülke gerçekleri buna izin vermiyor ki.
Vermiyor.
Vermiyor.
Peki acaba eserlerde bu toplumsal sorunlardan bahsederken çözümlerinden de bahsetmeyi düşündünüz mü?
Ediyorum.
Yani şöyle çözersek şöyle olur ya da bu kitabın sonunda bu şekilde çözüldü, bir mutlu son oldu.
Hı?
Ben ısrarla mutlu son bekliyorum yani.
Hayır, burada mutlu son var. Biraz gene üzüyoruz, öfkelendiriyoruz. Ara ara böyle oh ciğerlerim soğudu diyeceğiniz kareler var ama güneşin gölgesinde üşüyenler, hadi tüyo vermiş olayım burada.
<laughs> Çünkü bu kitapta ağladık.
<laughs> Aynen. Yok, burada da şimdi dün değil önceki gün İstanbul'dan gelen bir yorum. Hocam kitabın 50. sayfasındayım şu anda. 20. sayfasında gene ağlattınız beni.
<laughs> Eyvah eyvah.
Ama sonunda şey değil. Sonunda mutlu son var. O tüyoyu verebilirim şimdiden.
Tamam. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sizi yeniden ağırlamak çok keyifliydi. Konuşacak çok fazla şey var.
Evet.
<laughs> İzleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var.
Evet.
Mutlaka var.
Önce yetkili arkadaşlara bir mesaj vereyim. Böyle keyifli, güzel programların süresini mümkünse biraz daha <laughs> uzatalım.
Tabii ki. <laughs> Uzatalım, evet lütfen.
İlk defa onlara söyleyeyim. Dediğiniz gibi konuşacak çok şey var. Özellikle pandemi sürecinde. Şimdi öncelikle pandemi olayıyla ilgili İkinci paylaşım savaşından sonraki, onu İkinci Dünya Savaşı diye düzelteyim, o paylaşım olgusu biraz siyasal bir yaklaşım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en kirli, en ölümcül oyunun ortasındayız maalesef sevgili arkadaşlar, dostlar.
Evet.
Nereye gidecek, ne kadar sürecek inanın bilmiyoruz. Yapabildiğimiz tek şey gücümüzün yettiği, imkanlarımızın el verdiği ölçüde o sağlık kısmına dikkat etmek. Sizler de sağlığınıza çok çok dikkat edin. Buradan asıl beni giderek kaygılandıran, üzen bir konuya gelmek istiyorum. Az insan çok huzur. Yalnızlık mutluluktur.
Hı hı.
Kimseye inanmıyorum, kimseye güvenmiyorum, sevmiyorum.
Hı hı. Diyenlerin sayısı çoğaldı, evet.
Çoğaldı.
Evet.
Yalnızlık ki güneşin gölgesinde üşüyenlerde de işlediğimiz bir konu. Sevgili dostlar, çok çirkin bir zamanın insana yaraşmayan, tehlikeli, problemli köprüsünden geçiyoruz. Bu gerçekliğin hepimiz farkındayız. Ama lütfen bu tehlikeli psikoloji yaklaşımı bir an önce ortadan kaldıralım. İnsan ancak insan varsa insandır ve yaşayabilir. Evet, sizi çok iyi anlıyorum. Ben de bireysel anlamda bu dediğiniz konudan muzdaribim. Suistimaller, hayal kırıklıkları, ödenen bedeller, ödedik, ödemeye de devam ediyoruz. Ama şu var.
Kendini buna kaptıran arkadaşlara şunu sormak istiyorum. Mars'a gidemeyeceğimize göre, hücreye kendimizi kilitleyemeyeceğimize göre ne kadar yalnız kalmak istersen kal.
Evet.
Üstte daire var değil mi?
Evet.
Altta daire var değil mi? Şu an bu programdayız değil mi?
Evet. Evet.
Otobüse biniyoruz değil mi?
Evet.
Yemek için markete gidiyoruz değil mi?
Evet.
O yüzden daha dikkatli, daha seçici, daha titiz olalım. Ama bu hastalığın çözümü bireysel anlamda kabuğuna çekilmek değil. 20-30 yıl öncesine kadar sevgiyi, paylaşmayı, dayanışmayı öğütleyen amcalarımız, babalarımız, teyzelerimiz şu anda aman ha selam verme, aman ha düştü, görmemezlikten gel, aman ha çay ikramını geri çevir şeklinde nasihat veriyor.
Evet. Dokunma. Evet.
Bakın 200 yıl öncesi değil ya da 2000 yıl öncesinden bahsetmiyorum.
Evet.
20 yıl önce biz bu kültür içerisindeydik. İşte kilit nokta burası. Ne oldu da 20 yılda, 30 yılda o güzel insanlarımız, o güzel yürekler bu hale geldi? Daha doğrusu getirildi.
Evet.
Biz bunun nedenlerine kafa yorup, bu nedenleri doğru tespit edip ortadan kaldırmadığımız sürece zırh giyinelim, zırh kuşanalım. Bu hastalık kangren olmaya devam eder. O yüzden düzenin bize dayattığı o bencillik, bireysellik olayına savaş açmamız gerekiyor.
Evet.
Evet, daha dikkatli, daha seçici, daha temkinli ama inadına insan olmayı, insan kalmayı ve bunu insanlığı elinden alınan komşumuza, iş arkadaşımıza da tekrar kazandırma gibi bir hedefimizin olması lazım.
Evet. Evet.
Bu gidişat hiç iyi değil. Birileri 30, 40, 50 yıldır insanı birbirinden koparmak için, uzaklaştırmak için zaten binlerce manevrayla yapacağını yaptı.
Evet.
Belki de bu kirli savaşın temel nedenlerinden bir tanesi de bu. O mesafe artık bir daha kapanmayacak şekilde belki de onun altyapısı hazırlanıyor.
Açıldı. Evet.
O yüzden sizlerden rica ediyorum. Lütfen bu yalnızlık hastalığının, bataklığının pençesine teslim olmayın. Dostlarınızı, komşularınızı, arkadaşlarınızı tekrar söylüyorum. Evet, daha dikkatli olun. Ağzımız yandı ama insandan umut kesmeyin. Ben yoksam siz olamazsınız.
Evet.
Siz yoksanız ben olamam.
Evet.
2 kere 2 4. Tekrar teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bir sonrakine umarım format değişir. Böyle 20 dakika, yarım saat değil de daha uzun yapalım, konuşalım.
<laughs> Daha uzun konuşuruz. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar geldiğiniz için görüşmek üzere diyorum.
Sağ olun, var olun. Sağ olun, sağ olun.
Hoşça kalın. Evet değerli izleyiciler, İstediğin Gün ve Saatte sloganıyla yayın yapan WomTivi'de Bir Yazar Bir Eser programının bu haftaki bölümünün de sonuna geldik. Hoşça kalın, WOM TV'de kalın.